Evet sevgili izleyenlerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep sulu boya çalışması yapıyorduk. Akrilik boya çalışması yapacağım. Akrilik boyanın sulu boyadan hiçbir farkı yoktur. Ya tabii ki doku olarak farkı vardır. Sonuçta biz sulu boyayı sulandırarak yapıyoruz ama akrilik boyayı hiç su kullanmadan yapacağım ben mesela şimdi. Sadece renklerimi değiştirirken suyumdan faydalanacağım. Tabii tercihe göre akrilik boya da su katılır ama ben öyle bir şey yapmıyorum. E, sulu boya sulandırıp yapıyorum. Aynı çalışmayı şu anda yaptığım aynı çalışmanın sulu boyasını da çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Renk karışımlarını yine aynı şekilde kullanıyorum. Sadece tek farkı buraya sıkıyorum boyalarımı. Ee, ve daha katı oluyor. Daha kapatıcı bir yapısı var. Sulu boya biliyorsunuz çok üst üste geldiğinde kapatmıyor. Ve e, akrilik boya birazcık daha kolay dağılıyor. Şimdi çok hızlıca başlıyorum. dört tane rengimi aldım. Bir tane koyu yeşil, sarı, siyah ve beyaz. Sadece bu renklerden bir manzara çalışması yapacağım. Çok da güzel olacak. Bir de ben şöyle tüplerde gösterdim ama şu Art Deco akrilik boyaları öneriyorum size. Bu Red Rose Color'ın da olabilir. Bir de Rich markasının var. Onun da olabilir. Onu da tekrar söyleyeyim. Şimdi lafı çok uzatmadan başlıyorum. Öncelikle renklerimi şuralara bir sıkacağım. Öncelik olarak kullanacağım renk sarı ve yeşil. Ben hemen şuraya sarımdan sıkıyorum. Şimdi defterim çok da büyük olmadığı için fazla sıkmıyorum. Sarımdan şöyle sıktım. Yine az değil. Yeşilimden de şuraya şöyle sıkacağım. Öncelik olarak bunları sıkayım. Daha sonra faydalanacağım şeylere tekrar kullanırım. Şimdi sulu boya fırçaları bunlar diyebilirsiniz ama benim sulu boya fırçalarım biliyorsunuz sentetik. Bunların hepsi sentetik. O yüzden sentetik fırçalar akrilik boyada çok rahat kullanılıyorlar. Bu yüzden ben bunlardan herhangi birini kullanacağım. Bunların numarasını da açıklama kısmına yazacağım. Şimdi öncelikle ben şu orta boy kalınlıkta fırçamla başlayacağım. Normal büyük bir kağıt olsaydı bununla başlardım. Fakat ben bununla başlıyorum. Şimdi çok uzatmıyorum. Sarı rengimi alıyorum. Bakın hiç su katmıyorum. Tam resmimin ortasından değil de biraz daha aşağısından bir sarıyla çizgi çektim. Şimdi ben burayı şuraya kadar, ortalama şuraya kadar sarımla dolduracağım.
Sarıyla doldurdum. Boyamı çok az kullanmıyorum. Az kullanmamamın sebebi iki rengin birbirine daha kolay kaynaşmasına e, öncelik olduğu için ben e, kalın yapıyorum boyamı. Şimdi bunu çok ince yapsaydım öbür renkte çok kolay bir şekilde kaynaştıramayacaktım. Şimdi ise şöyle yapacağım. Sarıma şuradan şöyle bir yeşil aldım ve karıştırdım. Gördüğünüz gibi gayet aldım. Şimdi şu kadar bir kısmı, bakın oradaki sarıma yeşilimi karıştırdım. Şu kadar bir kısmı hızlıca dolduruyorum. Burayı hızlandırmama gerek yok. Doldurdum. İzleyelim ve bunu aşağıya doğru kaydırdım. Bakın hemen kurumuyor akrilik boya. O yüzden sarımı da fazla kullandığım için ikisini bakın yeşili direkt aşağı indirdiğimde inanılmaz rahat ve güzel bir kaynaştırma elde ediyorum. Şimdi ise şöyle yapıyorum. Yine bu kalan yeşilimi kullanayım ben. Şöyle yukarıya doğru kullanayım. Bu yeşilimi hafif koyulacağım için şu yeşilimden, koyu yeşilimden aldım. Şuranın üzerinden gidiyorum. Yine şöyle aşağılara doğru indiriyorum. Biraz daha alıp şuralara da indirmek istiyorum. Bakın gayet rahat bir şekilde indirdim ama boyanın kurumamasına dikkat edelim ve boyayı az kullanmayalım. Evet, şimdi tekrar koyu yeşilimden aldım. Bu üst kısmı ben komple koyu yeşilimle dolduracağım. Şu şekilde dolduruyorum. Bu arada sulu boyada da koyu yeşiliniz var biliyorsunuz. Aynı şekilde kaynaştırma yaparak önceki videolarımdan esinlenerek gayet siz de akrilik gibi düşünmeyin bunu. Bunun sulu boyası da aynı şekilde oluyor. Böyle devam ediyorum. Harika bir kaynaştırma elde ettik. Bakın şuralar biraz kuruduğu için oradaki kaynaştırmam zor oluyor. Kağıda bakın, anlayın, ona göre kaynaştırın. Şimdi sadece suyumu demiştim ki akrilik boyada rengimi değiştirirken kullanıyorum dedim. Şimdi hemen hızlıca şunu temizliyorum. Şimdi arkadaşlar beyaz ve siyah rengimden alacağım. Bakın siyahımı şuraya çok minik sıktım. Minicik. Şimdi kapatıyorum. Şuraya da hızlıca Beyazımı sıktım. Beyazımı birazcık daha fazla sıktım. Bunun sebebi gri elde edeceğim. Şimdi şundan, siyahtan bakın minicik aldım. Deneme yapıyorum. Buna kattım. Ben böyle bir grilik istemiyorum. Birazcık daha fazla gri istiyorum. O yüzden fırçamla siyahımdan aldım. Biraz daha karıştırdım. İstediğim gri bu şekilde. Eğer boyanız katı geliyorsa, mesela bu Pebeo'nun birazcık katı gibi, hafif şöyle minicik suya batırıp kaynaştırabilirsiniz. Ama şu Art Deco'nun boyaları hiç katı olmuyor. Bunu asla sulandırmayın. Şimdi şöyle hızlıca aldım. Güzelce kaynaştırıyorum. Renk, iki rengi birbirine karıştırırken her yerine homojen bir şekilde dağıtmaya özen gösterelim. Aldım bunu. Şimdi şuradan bir yol çizgisi belirleyeceğim kendime. Önce bu taraftan şöyle bir çizgi çektim. Ee, perspektif yapıyorum burada. İlerisi daha dar, yakın daha geniş görünür. O yüzden şu kadarcık dibinden gelsem, şöyle yapsam, ortalama bir kendim onu belirleyeyim. Biraz daha şuradan beri genişletmek istiyorum. Dardan genişe doğru geliyor ama karşıyı takip ediyor. Aynen böyle. Şimdi ben buranın içerisini gri ile dolduruyorum. Gri ile dolduktan sonra fırçamı temizledim. Çok da aslında gerek yok çünkü siyah rengi kullanacağız. Bundan sonrasında siyahımı yine aynı şu sıktığım yere biraz fazla sıkıyorum. Ve sadece şunu yapacağım. Şu tarafa bir saniye. Şöyle hafif bir çıkıntı. Böyle şu şekilde biraz eğimli. Dümdüz gelmiyor. Sadece tek fark o. Bir de bu tarafa aynı şekilde çizgi çektim. Burayı daha net siyah yapacağım. Ve şu bütün bu kalan boşlukları siyahla hızlıca dolduruyorum.
Şimdi arkadaşlar siyahı doldurdum. Daha sonra hemen suyumu değiştirdim. Çünkü beyazlı bir e, gökyüzü elde edeceğim. Beyaz yıldızlar falan olacak. Onun için e, kesinlikle suyumun temiz olması gerekiyor. Hemen şuraya, şurada bir yere, daha temiz bir yere beyazımdan sıktım. Ve şöyle yapacağım. Şöyle e, geniş, daha böyle geniş ağızlı bir fırçamı alacağım bilerek. E, bunu sulandıracağım biraz burada. Şöyle iyice dağıtayım. Öyle düşünün. Çünkü burayı sıçratma tekniği yapacağım. Şöyle hızlı hızlı şöyle sulandırıyorum şurada. Tekrar fırçamla su alıyorum. Bakın neredeyse sulu boya kıvamına getiriyorum. Gördüğünüz gibi. Biraz daha alayım. Şöyle biraz daha sulu boya kıvamında olsun. Bu benim için yeterli. Şimdi ise ne yapıyorum? Her zamanki gibi fırçamı şöyle tuttum. Bunları şöyle itip geri çektiğimde olacak zaten. Oralarda bir dağılım. Şöyle de yapabilirim. Şöyle de tutup yapabilirim. Sulandırılmış bir şekilde yapacağım şimdi. Tekrar şöyle bir kat üzerinden geçeyim. Ve hızlıca ucuna çok almıyorum. Almamamın sebebi şu: önce ucuna çok boyayı ve suyu almayın ki çok bir anda dağılabiliyor. Önce şöyle hafif aldım. Şöyle azalttım. Öyle bir deneyeceğim önce. Bakın. Şu an çok küçük küçük oluyor. Çok az az. İstediğim mesela şu an şu benim. Birazcık daha alabilirim sulu. Biraz daha su yapmam gerekiyor sanırım. Çünkü çok az görünüyor. Yine birazcık daha su alayım, karıştırayım. Bu sefer biraz daha sulu bırakıyorum. İlk denemede mesela tam istediğim etkiyi alamadım. Şöyle tekrar bakın sıçratıyorum. Ama çok abartmayacağım. Abartmamın sebebi de şu. Şöyle küçük küçük ince fırçamla ben onun üzerine yıldızlar ekleyeceğim çünkü. Hafif hafif. Şöyle biraz daha Şöyle dağıtıyorum. Biraz daha fazlalaştırıyorum. Yine suyumdan alıp bayağı sulu boya gibi. Bakın böyle biraz daha. Yani şu an ne kadar sulu akrilik o kadar iyi oldu aslında. Denedim biliyorsunuz başta. Böyle yaptım. Şimdi şu ince fırçamı alacağım. Bu en ince fırçamı alacağım yanımdaki. Şöyle elimi temizleyeyim. Bu arada şuraların üzerinden bir kat gidebilirsiniz. Yani şu görüntü beni rahatsız etmiyor. Çünkü yola beyaz çizgiler yapacağım. Sadece şu siyahların üzerinden gidebilirim. Şimdi batırdım suyuma. Beyazımdan bu sefer biraz yoğun bir şekilde şurada alayım. Sulu bir şekilde gerek yok. Şöyle aldım. Bu arada palet değil de bunu kullanmamın sebebi daha rahat oluyor. Paletin ağız yerleri birazcık bana küçük geliyor. Dağılabiliyor etrafa. Böyle hem tek kullanımlı kullanıp atabilirsiniz. Bu da size bir tavsiye olsun. Şimdi aldım. Normal aynı akrilikte az önce aldığım gibi fırçamın ucuna iyice boyamı aldım. Şuraya şöyle çok bastırmadan şöyle önce yıldız gibi şöyle bir çizgi çektim ve aralarına ince ince çok bastırmadan şöyle doldurdum. Bazı yerleri şöyle kalsın istiyorum. Şimdi yine suyuma batırıp bunun daha küçüğünü şurada bir yere yapacağım. Çok daha miniğini. Bakın önce bir çizgi yaptım. Şöyle bir sağ çapraz, bir sol çapraz. Ortadan geçirdim. İçlerinden şöyle şöyle minik minik geçirdim. Bu kadar. Şimdi ise şöyle yapacağım. Sulu bir şekilde olan yerimden aldım fırçamı. Sanki yıldız kaymış gibi ve kaydığı yerin sadece görüntüsü, alt görüntüsünü görüyormuşuz gibi düşün. İnce geldi. Şöyle gitti. Buradan şöyle yanına bir çizgi daha. Giderek şöyle genişletiyorum. Araları da şöyle ekliyorum. Burası çok sulu boya efekti gibi olsun. Yani benim beyazım hatta fazla bile görünüyor olabilir. Siz daha az şekilde gösterin bunu. Daha şeffaf. Mesela daha şeffaf derken şunu diyorum. Beyazımdan şöyle aldım. Şurada iyice temizleyeyim. Şöyle yok edeyim neredeyse boyayı. Şuradan da küçük bir Yıldız kayıyormuş gibi bir görüntü olsun. Hatta elinizle şöyle hafif dağıtıp birazcık daha o görüntüyü nötrleştirebilirsiniz. Şimdi şuralara minicik şöyle birazcık daha mesela eklemek istediğim belki büyük noktalar olabilir. Onları elle ekleyelim. Yani fırçadan beklentimiz olmasın. Olursa birazcık dağılmalar oluyor. Bakın şöyle şöyle ekliyorum. Şunun ucuna mesela şöyle bir tane yapayım. Şu aralarına olabilir. Hiç önemli değil. Sonuçta o sadece bir gölge. Şuralara şöyle büyüklü, küçüklü aralara eklemeler yapıyorum. Aynen böyle. Şimdi tekrar siyah rengimden alacağım. Şuraya hemen siyah sıkacağım. Sıktım buraya birazcık daha siyahımı aynı yerin üzerine. Şuralara beyazlar biraz sıçramıştı. Eğer sizin grinize sıçradıysa griden de tekrar alabilirsiniz. Şimdi ben o kısımlara önce siyahımı sıktım. Daha doğrusu şöyle yapalım. Siyahımı sıktım ama yine ben beyazımla yapayım. Şu yola biraz şerit ekleyeceğim. Onu hızlıca yapayım. Bu tarafı, bu kısmı da hızlandırayım. Beyaz rengimden alacağım. Şimdi bu beyaz şeritleri doldurdum. Uzaktaki daha dar, yakınlardaki giderek kalınlaşıyor ve genişliyor. Ayrıca şu yol çizgilerinin kenarlarına da ince beyaz ekledim. Oraların üzerinden geçmedim ama yol çizgilerinin bir kat üzerinden beyazla geçtim. Şimdi e, siyahıma dönüyorum ve son aşamam olacak zaten bu. Şimdi siyahımla şu fırçamla alacağım yine bu orta boy. Şunu da kullanabilirim istersem. Yani ha, sulu boyada kullandığınız ama sentetik olması akrilik için inanılmaz önemli bir ayrıntı. Şimdi şuralara Ağaçlar yapacağım. Giderek bakın burası biraz uzak olduğu için sanki giderek böyle büyüyecek, uzaktaymış gibi görünecek. Şuraları daha küçük, burada daha büyüyecek. Şurada da birkaç tane ağaç yapacağım. Bu kısmı da yine hızlandıracağım. Şimdi arkadaşlar önce ağacımın gövdelerini belirledim. Gördüğünüz gibi küçükten büyüğe, burada da iki tane yaptım sadece. Şimdi uç kısımlarını şu normal demin az önce kullandığıma benziyor bu da. Onu kullanmayacağım. Ucu birazcık daha geniş açılı bir fırça kullanacağım. Onun sebebi de şu. Daha önce yaptığımız ağaçlar gibi şöyle batırma tekniğiyle yapacağım. Ama uçları birazcık daha ince, giderek kalınlaşacak. Aynı çam ağacı gibi. İstersen bunu bununla da yapabilirim ama bu birazcık fazla yumuşak. Bu daha iyi bir etki verir diye düşünüyorum. Şimdi siyahımdan alıp ağaçlarımın üst kısımlarını yapacağım. Arkadaşlar şimdi şu arkalarda bu ağaçları yaparken çok boyamdan almadım. Çünkü birazcık daha soluk görünsün istedim ama yakınlara geldiğinde birazcık daha fazla alıyorum boyamı. Bir de birazcık daha yavaş bir haliyle göstermek istedim. Şuradan örnek vereyim. Şimdi ucunu dedim ince yaptım. O yüzden fırçamı bakın şöyle aşağıya yukarıya şöyle yana şöyle giderek uzatıyorum. Giderek daha da genişletiyorum. Bu orta kısımlarını boş bırakmıyorum. Birazcık da kalınlaştırıyorum. Bunu birazcık daha şöyle bastırabilirim. Uzaktakileri daha hafif, yakındakileri birazcık daha iyi bastırabilirim. Daha net görünmesi için. Ama kesinlikle aralarda boşluklar olmalı. Şimdi son olarak şunu da yapayım hızlıca ve videoyu kapatalım. Şimdi yine aynı şekilde bakın sağ sol eğimli, eğimli havada düz yan şekilde yapıyorum. Şimdi en öne geldiği için arkadakiler çok görünmüyor. O yüzden arkadakini kapatır. Bu tarafta dışarıda kalıyor biliyorsunuz. Şöyle şöyle buraları direkt şöyle şöyle doldurabilirim. Ama yine bunun en önde ve en büyük olduğu anlaşılsın istiyorum. Şuraya da bir tane ekleyeceğim. Uzakta olsun. Minicik Sanki yolun devamı yokuşmuş gibi olsun. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bugün akrilik yapmak istedim. Aynı çalışmayı sulu boyayla da yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Akrilik boyaların devamı gelsin diyorsanız, devamı gelsin diye yorum bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.